Ortalama bir kişi gerçekten neyi kaybettiğimizi anlamaz. Tamam, bir bina var. Sadece başka bir tane inşa edin. Rav Pinkus yaşananların özünü yansıtan samimi bir benzetme kaleme almıştır. Sparks of Majesty adlı eserin son bölümünde yer alan bu anlatı, duygusal betimlemelerle Polonya köyünde geleneklerine bağlı Yahudi cemaatinin Şabat dualarını şamdan ışıkları eşliğinde gözünüzde canlandırmanızı ister. Ve bir gün herkes uyandı ve şaşkınlıkla güneşin yükselmediğini fark etti. Ufuk hala karanlıktı. İnsanlar aceleyle cep telefonlarına ve kol saatlerine baktı. Dediler ki, ah güneşin doğmuş olması gerekiyordu. Ancak güneş bir türlü doğmadı. Beklediler, umutla ve sabırla beklediler. Hiçbir şey olmadı. Birkaç kişi birbirleriyle konuştu. Güneş yok. Uykusuzluktan sessizce saatler beklediler ama hala güneş doğmadı. Bekledikten sonra yeniden uykuya daldılar. Belki yarın başka bir gün doğacak. Ancak gün bir kez daha ağır ağır geçip gitti ve güneş hala doğmadı. Bu kasvetli boğucu durgunluk günler haftalar süren belirsizlikle devam etti. Sessizlik acımasızca evrende yankılandı. Ve birkaç hafta sonra cemaatin insanları dediler ki, tamam güneş geri dönmeyecek gibi görünüyor. Güneşin bir daha asla doğmayacağını varsayarak yaşamamız gerektiğini kabullenmeliyiz. Böylece cemaat liderleri içten bir kararlılıkla toplandılar ve dediler ki, dinleyin, herkesin neler olduğunu fark etmesini sağlamalıyız. Ama aynı zamanda tabii ki insanlara yaşama yeteneği vermeliyiz, umudumuzu korumalıyız. Evet. Bir fabrika inşa etmemiz gerekiyor ki herkesin her zaman mum bulabileceği sınırsız bir mum tedariki sağlanabilsin. Çünkü bildiğimiz gibi güneş bir daha asla doğmayacak. Ve böylece inşaat başladı ve fabrikayı gerçekten hızlı bir şekilde inşa ettiler. Elbette herkes katkıda bulundu, herkes inşa etti, fabrika faaliyete geçti ve herkes her zaman bir mumla dolaşmaya başladı. Aylar geçtikçe insanlar karanlığa bile rahatça alıştı. Mum dışında başka ışık yoktu. Işık sadece mumlardan geliyordu. Güneşsiz hayata alıştılar. Aylar geçtikçe yıllar da akıp geçti. Ve herkes buna o kadar alıştı ki um sadece bunun sonsuza dek süreceğini düşündüler. Öyle bir noktaya ulaştı ki insanlar hiç güneşi görmemiş çocuklar sahibi olmaya başladılar. Ve bu çocuklar büyüdükçe gökyüzünün ortasında asılı duran ve her şeyi aydınlatan bu büyük ateş topu gibi görünen güneşle ilgili duydukları tek şey neredeyse unutulmuş hafızalara kazınmış hikayelerdi ve unutulmuş masallarda geçen parlak ışığa dair umutlarla doluydular.
Ve çocuklar bu hikayeleri çok sevdi ve herkes onlara bağlandı. Fakat orada ne olduğunu gerçekten anlayamıyorlardı. Ama elbette her şey harika görünüyordu. Zaman sanki duraksadı. Aylar akıp gitti. Daha fazla çocuk doğdu ve bu çocuklar büyüdü. Sonra onların da çocukları dünyaya geldi. Ve sonraki nesil çocuklar da güneşin neye benzediğini bilmiyordu. Güneş hakkındaki hikayeler hafızası gittikçe silikleştiği için her geçen nesil üzerinde daha az etki bıraktı. Sonra bir gün tüm toplumda büyük bir heyecan dalgası yayıldı. Büyük bir duyuru yapıldı. Biri elektrik ampulünü icat etmişti. Bu devrim niteliğindeki buluş farklı evlere taşınıp hızla yayıldı. Hem de gece karanlığına bile meydan okuyarak ve herkes coşkuyla karşıladı. Ve bunu gerçekten toprak damlı bir evde gösterdi. Yaşlı adam güneşi görebilen nadir insanlardan biriydi. Oradakiler bu icadın yankı bulacağını merak ediyorlardı. Herkes izliyordu. Herkes adeta büyülenmişti. Bakın buna, bakın bu muhteşem icada, güneşe benzeyebilir. Yaşlı adam başını salladı ve gözyaşlarını tutamayınca sessizce ağlamaya başladı. Ve o sordu, neden ağlıyorsun büyük baba? O da dedi ki, hayır bu güneş değil. Ne demek istiyorsun? Ama ışığın bolluğuna bakın. Mum sadece birkaç metreyi titreşen bir parıltıyla aydınlatırken ampul tüm odayı sarıyor. Yine de bu yapay ışık gerçek parlaklık ve sıcaklık hissinden uzak. Yaşlı adam gözlerini kısıp hayır güneşle kıyaslanınca bu hiçbir şey diyor. Güneş sadece bir odayı, sokağı ya da kasabayı değil, tüm dünyayı eşsiz, büyüleyici bir ışıkla aydınlattı. Dünyadaki tüm ampuller birleşse bile gerçek güneşin tek ışını kıyas kabul etmez, o göz kamaştıran saf parıltısı ve derin sıcaklığı ruhu büsbütün aydınlatırdı. Işığı karanlıkları siler, en derin hüznü uzaklaştırır, her huzmesi hayatı kucaklayan melodi gibi gölgelere umut serper. Elbette yeni nesil bu yaşlı adamın sözünden bir haberdir. Ne demek istiyorsun? Böylesine çok olması nasıl mümkün olabilir diye hayretle sorar Rav Pinkus. Ardından sessizce buradayız mırıldanır. İşte buradayız. Başlangıçta yıkıma tanık olan bilge kişiler öylesine çok ağladılar ki Rabban Gamliel hıçkırarak ağladı. Kirpiklerini kaybedene dek gözyaşı sel olup taşarken o denli hüzünle ağladı ki tek kirpiğe kalmadı. Ruhun en sancısı her nefeste derinden hissedildi. Bilgeler ağıtlar yakardı ki yasıyla çevredekiler bayılıverirdi.
Ancak nesiller boyunca sadece Beit Hamikdash hikayelerini duyarak ve Beit Hamikdash'tan giderek daha fazla uzaklaşarak insanlar neden yas tutuyoruz, ne, nedir bu, belki de başka küçük bir bina yapabiliriz diye düşünmeye başladılar. Bakın bu sinagog ne kadar geniş, yanındaki dini okul ne kadar görkemli, kubbelerdeki ince işlemeler, mihraptaki zarif oymalar, mermer sütunlar, vitray pencereler, kırmızı halılar, ışıl ışıl avizeler. O kadar ulu bir salih kişi de olsa yine de sıradan insan kutsal tapınakın gerçek hayattaki görünümünü dahi bilmiyor. Zihnindeki imge sadece avlularla çevrili sade yapı. Tıpkı hikayede göründüğü gibi o tapınak adeta saf bir ışık denizidir. Bazı sıradan ampullerle koca güneşin arasındaki farkı nasıl görmezsiniz? Tapınağın derin anlamını kavramanın yolunun tek şartı, kendimizi kutsal ve mübarek olana ve onun kutsal Tevrat'ına tüm kalbimizle bağlamaktır. Ve bunu ne kadar çok yaparsak, aziz ve kutsal olan, kelimenin tam anlamıyla üzerimize o kadar çok bilgi yükler ki bir çizgi filmden ya da herhangi bir resimden kutsal tapınak hakkında gerçek bir izlenim edemezsiniz. Yaratıcı bu yükü kaldırabileceğinize karar verdiğinde işte o zaman gerçek bilgiyi size sunacaktır. Şimdi Kutsal Rebbe Rabbi Yehuda Hanasi tapınakın yıkımını betimleyen o derin ayet için yirmi dört ayrıntılı canlı açıklama sunardı. Hepsi çok nüanslı, özenle işlenmiş, tarihsel hafızadan süzülmüş hüzünlü bir dokunuş taşır ve kuşatıcı bir derinlik katar. Buna karşılık Rabbi Yohanan aynı ayete dair altmış farklı derin yorum getirirdi. Bu Yohanan'ın Rebbe'den üstün olduğu anlamına gelmez. Çünkü Rebbe, Yehuda Hanasi döneminde tapınak yıkımına tanıklık eden yaşlı bir cemaatte yetişmiş, dönemin bilinç ve manevi atmosferiyle yoğrulmuştu. Açıklamaları hem tarihsel hem de teolojik boyutları kavrayan bir çerçeve çizdi. Bu benzersiz tecrübe ona içsel derinlik, otorite ve eşsiz bir bilgelik birikimi kazandırdı. Her tespiti sözlü geleneğin taze enerjisini de yansıtır. Cemaat üyelerinden bazıları kutsal tapınağın yıkımını gözleriyle izlemişti. yirmi dördüncü açıklamaya geldiklerinde yürek dağlayan inleyişler ve ince ince süzülen gözyaşları o kadar yoğundu ki tüm diğer sesler sustu. Her bir ağıt etrafı titretti, yürekleri paramparça etti. O an derin bir hüznün gölgesinde zaman durmuşçasına belleklere kazındı. Sanki sonsuz bir acıyla imzalanmıştı. Oysa Rabbi Yohanan tapınağı hiç görmemiş bir kuşak arasında yaşamıştı.